Aşağıda verilen izci grubunda Emre baştan altı x artı sekiz, sondan x kare artı ikinci sıradadır. Buna göre bu gruptaki toplam izci sayısını veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Burada başlangıçtan Emre'yi saydığımızda Emre'ye kadar olanlar altı x artı sekiz. Sonra sondan Emre'ye kadar olanlar, Emre de dahil olmak şartıyla x kare artı iki kadardır değil mi? Biz bu zaman buradaki altı x artı sekiz ile x kare artı ikiyi topladığımızda bize grubun tamamını vermiyor. Çünkü Emre iki kez sayılmış oluyor. O zaman yapacağız işlem bu ikisini toplayacağız. Emre'yi tekrar bir kez çıkaracağız. Hemen toplayalım. X kare artı iki ile altı x artı sekizi topluyorum ve Emre'yi bir kez çıkarıyorum. Düzenlersek x kareden başka yok. Sonra altı x'ten başka yok. Sayılara bakıyorum. Ne var? Artı iki, artı sekiz on yapar. bir çıkar. dokuz yapar. Evet, ifademizi bulduk. Bunu özdeşlik haline getireceğiz. Bu x çarpı x'tir. Bu üç çarpı üçtür. Çarpımların iki katı ortayı veriyor mu? X kere üç, üç x, iki katı altı x mi? Evet. Demek ki bu bir iki terimin toplamının karesi. Biri x, biri üç. Yani x artı üçün karesidir. Cevabımız C şıkkı. İsterseniz açabilirsiniz. Kural neydi? Birincinin karesi. bir ile ikinin iki katı altı x. İkincinin karesi üçün karesi dokuz. Bakın aynı ifadeyi veriyor. X artı dördün karesi kişinin katıldığı bir deneme sınavında Nil birinci, Elif x karenci olmuştur. Bu deneme sınavında sekiz x tane öğrenci Duru'dan daha küçük puan almış. Yani Duru'dan sonraki kişi sayısı sekiz x'miş. Buna göre bu deneme sınavında sıralamada Nil ile Duru arasında olan öğrenci sayısını veren cebirsel ifadeyi soruyor. Bakın bütün öğrencilerimiz neydi? Aşağı doğru uzayıp giden listemiz x artı dördün karesi kadardı. Ve Duru'dan sonraki kişi sayısı ise sekiz x'ti. O zaman ben Duru ve Duru'dan öncekilerin sayısını nasıl bulurum? X artı dördün karesinden sekiz x'i çıkararak. Bunu açalım, neydi? Birincinin karesi. bir ile ikinin çarpımının iki katı sekiz x. İkincinin karesi dördün karesi on altı. Eksi sekiz x. Düzenlersek x kareden başka yok. sekiz x eksi sekiz x gider. Artı on altı. Tamam. X kare artı on altı olarak bulduk. Fakat cevabımız bu değil. Neden? Ne diyor bize soruda? Duru'yla Nil'in arasındaki kişi sayısı. Bak şu aradaki kişi sayısı Nil ve Duru dahil değil. O zaman ben o iki kişiyi çıkaracağım. X kare artı on altı eksi iki olacak. O da x kare artı on dört. Yani cevabımız A şıkkı olacak.
Kenar uzunlukları x santimetre olan kare biçimde bir pencerenin üzerine kenar uzunluğu y olan kare biçimde dört tane kağıt aşağıdaki gibi yapıştırılmıştır. Buna göre pencerenin görünen yüzeyine yapıştırılan kağıtlar dışında kalan bölgenin santimetresinden olanını gösteren cebirsel ifadeyi soruyor. Şimdi penceremizin alanı nedir? Bir kenarı x olduğu için x karedir. Bir tane kağıdın alanı nedir? Y kare. Bundan kaç tane var? dört tane. O zaman ben burada kalan boşluktaki alanı bulmak için x kareden dört tane y kareyi çıkaracağım. Evet, bunu özdeşlik olarak hemen görmüşsünüzdür. iki kare farkıdır. Bu x'in karesidir. Bu iki y'nin karesidir. Bunu nasıl ayırıyorduk? X eksi iki y ve x artı iki y olarak çarpanlarına ayırıyorduk. Cevabımız B şıkkı. Aşağıda bir kenar uzunluğu x metre olan kare biçimli bir tabela görseli verilmiş. Bu tabelada alüminyum çerçevenin içine kalan afişin kapladığı kare biçimdeki bölümün kenar uzunluğu y metredir. Hemen yazalım. Şurası y metreymiş. Yani bunun da birer kenarı y'ymiş. Buna göre tabelada görülen alüminyum çerçevenin bir yüzünün metrekare cinsinden alanı aşağıdaki cebirsel ifadeden hangisiyle özdeştir? Bakın arada kalan bu gri kısmı bulmak için ne yapacağım? İki alanı birbirinden çıkaracağım. Büyük olan bir kenarı x ise alanı nedir? X kare. İçeride kalan afişin bir kenarı y ise onun alanı da y karedir. O zaman alüminyum kısmı neymiş? X kare eksi y kareymiş. Bunu hemen görmüşsünüzdür. Bu özdeşliğimiz iki kare farkıdır. Bu x'in, bu y'nin karesi olduğu için bunu x eksi y çarpı x artı y olarak çarpanlarına ayırabiliyoruz. Cevabımız D şıkkı. Aşağıda çevresi on iki x artı on altı santimetre olan ön yüzü sarı, arka yüzü mavi renkli dikdörtgen biçimde bir karton verilmiş. Bu karton üzerinde kesik çizgi boyunca katlanıyor. Buna göre karton katlandıktan sonra görülen sarı renkli bölgenin santimetre kare cinsinden alanı aşağıdaki cebirsel ifade hangisidir? Bakın bize çevresini vermiş. Çevresi on iki x artı on altı ise o zaman bir kenar nedir? Bunu dörde bölerek buluruz. Bunu dört parantezine alırsak buradan üç x, buradan dört olur. Yani bir kenarı üç x artı dörttür. İlk durumda bir kenarı üç x artı dörtmüş. Tamam, bunu yazdık bir kenara. Şimdi buraya geldiğimizde şöyle kalemle göstereyim. Ben bunu buraya katlarsam, şuradan bir katlama daha yapalım. Ne olacak? Buradaki kenarımız dört ya. O zaman burası da dört olacak. Bu kenardan ne yapmış olacağım? sekiz tane azaltmış olacağım. Bu kenara ne demiştik biz? üç x artı dört demiştik. Bu kenarı sekiz kısaltırsak üç x artı dört eksi sekiz. dörtten sekiz çıktı. üç x eksi dört yapacak. O zaman buradaki sarı bölgemizin kısa kenarı üç x eksi dört. sekiz değil artık. dört diyeceğiz. üç x eksi dört. Uzun kenar ise değişmedi. üç x artı dört olacak. Buranın alanını bulmak için kısa kenar çarpı uzun kenar yapacağım.
üç x eksi dört çarpı üç x artı dört de hemen görmüşsünüzdür. iki kare farkı demektir. Yani birincinin karesi ve ikincinin karesinin farkıdır. üç x'in karesi dokuz x kare, dördün karesi on altıdır. Cevap dört x kare eksi on altıdır. Cevap C şıkkı. Eğer bunu hatırlamazsan ne yapacaksın? İkinci yöntem dağıtarak. Çarp dokuz x kare çarp on iki x. Eksi dörde geldik. Eksi dört kere üç eksi on iki x. Eksi dört ile artı dört eksi on altı. Burada artı on iki x eksi on iki x'i götürecek. dokuz x kare eksi on altı olarak yine çıkacak. Tabi size tavsiyem bu kuralları iyice öğrenmeniz, direkt bakar bakmaz görürsünüz. Aşağıda ön yüzü sarı, arka yüzü mavi renkli kare içinde bir karton verilmiştir. Bu karton üzerindeki kesici çizgi boyunca katlanarak aşağıdaki şekil elde edilmiş diyor. Karton katladıktan sonra görülen sarı bölgenin çevresi dört x ise alanı nedir diye soruyor. Bakın hemen ben şuradan çizgi uygulamamı alayım. Şuradan katladığımızı farz edersek. Kalemimi alıyorum. Bak normalde bu kenara ben A dersem, şuradan bir üçlük daha kesersem o zaman bu kenarın aşağıdaki sarı bölgenin yeni halinin kısa kenarı olacak üç, üç, altı azalmış olacak. Yani burası x a eksi altı olacak. X değil. Şimdi bize bu yeni halin, şuranın yeni halinin çevresinde ne demiş? dört x. Peki ben A türünden bunun çevresini bulursam A artı A artı A eksi altı artı A eksi altı olacak. Düzenlersem dört x eşittir A, A bir tane burada, bir tane burada dört A eksi altı eksi altı eksi on iki yapacak. Bunu dört, her iki tarafta dörtte bölünen sayılar var. dört ile sadeleştirirsek burası x. Burayı dörde bölersek A eksi üç olacak. Şimdi bana x değil a lazım. O zaman eksi üçü karşıya atacağım. Buradan a eşittir x artı üç denklemi bulacağım. Demek ki a'nın değeri neymiş? X artı üçmüş. Şimdi alanda bunu kullanacağım. Bak buraya geliyorum. Biz bu uzun kenara a demiştik. O zaman bu kenarımız neymiş? X artı üç. Tamam. Kısa kenara ne demiştik? A eksi altı. A eksi altıda a yerine x artı üç yazarsam x artı üç eksi altı yapar. Artı üç eksi altı da x eksi üç yapar. Demek ki a eksi altı olan bu kenara x eksi üç diyecekmişiz. Tamam, artık alan bulabilirim. Kısa kenar x eksi üç, uzun kenar x artı üç ise alanı çarparak bulabiliriz. X eksi üç çarpı x artı üç de zaten hemen görmüşsünüzdür. iki kare farkı demektir. Birincinin karesi x kare, ikincinin karesi dokuzdur. Cevap x kare eksi dokuz, B şıkkı. Eğer bunu hatırlamazsan diğer yöntem dağıtma yöntemiyle yaparsın. X kere x, x kare, x kere üç artı üç x, eksi üç ile çarpacağım. Eksi üç kere x, eksi üç x, eksi üç ile artı üç, Eksi dokuz yapacak. Eksi düzeltelim. Eksi dokuz yapacak. Buradan da artı üç x eksi üç x'i götürecek. X kare eksi dokuz yine kalacak. Evet, cevaba B şıkkı demiştik. Aşağıda çevresi on altı x santimetre olan dikdörtgen biçimde bir karton verilmiştir. Boyu eninden on santimetre fazla olan bu kartonun bir yüzünün alanı santimetre cinsinden alanını veren cebirsel ifadeyi soruyor. Şimdi çevresi on altı x. O zaman ben bu verilen özelliği başka harflerle göstereceğim. Boyu eninden on fazlaysa ben kısa kenara A dersem uzun kenar A artı on olacak. Şimdi çevremiz on altı x. Ben buradaki A'lardan çevreyi hesaplarsam burası da A, burası da A artı on olacağından dört A artı yirmi çıkacak. Bunu düzenlersek sadeleştirerek on altıyı dörde böl dört x, karşıyı dörde böl A artı beş yapacak. Benim A'nın x türünden değerini bulmam gerektiği için beşi karşıya atıyorum. A eşittir dört x eksi beş olarak çıkıyor. Tamam, şimdi şeklimin üzerine tekrar geri geliyorum. Ne bulmuştuk? A'nın değerini dört x eksi beş bulduğumuza göre o zaman bu kenarımız dört x eksi beş değerinde. Uzun kenarımız ise A'yı yerine yazalım. dört x eksi beş. Şunu düzelteyim. Sonradan bakanlar karıştırmasına. dört x eksi beş artı on yapacak. dört x eksi beş ile onu toplarsak eksi beş on daha artı beşe dönecek. dört x artı beş yapacak. Uzun kenar dört x artı beş, kısa kenar dört x eksi beş. Alanı bulmak için bunları çarpmamız yeterli. dört x eksi beş çarpı, düzenleyelim tekrar, dört x eksi beş çarpı dört x artı beş diyorum. Bunları görünce direkt iki kare farkından gören arkadaşlar birincinin karesi eksi ikincinin karesi, yani birinci karesi on altı x kare, ikincinin karesi yirmi beş diye cevabı yapıştırabilirler. on altı x kare eksi yirmi beş de bakın C şıkkında çıkıyor. Eğer bunu hatırlamazsanız ikinci yöntem dağıtarak çarpmak. dört x ile dört x'i çarp on altı x kare. dört x ile beşi çarp yirmi x. Eksi beşe geldik. Eksi beş kere dört eksi yirmi x. Eksi beş kere artı beş eksi yirmi beş. Burada artı yirmi x eksi yirmi x'i götürür. Ne kalır? on altı x kare eksi yirmi beş kalır. Evet. Cevap C şıkkı. Aşağıda kartların ön ve arka yüzlerinin toplamları on x'e, farkları on ikiye eşit birer cebirsel ifade yazılacaktır. Buna göre bu kartın üzerine yazılacak cebirsel ifadelerin çarpımının sonucu aşağıdaki cebirsel ifadelerden hangisine eşittir? Şimdi ön yüze A, arka yüze B yazdığımızı kabul edelim.
Bunların neymiş? Verilen cümleyi okuyorum. İkisinin toplamı on x'e, ikinin farkı yani A eksi B on ikiye eşitmiş. Bize neyi soruyor? A çarpı B'nin değerini soruyor. Hemen burada iki bilinmeyen denklemlerden işlem yaparsak ben alt alta direkt toplasam bu B eksi B'yi götürdü mü? Evet. Ne kaldı bize? A, A da iki A. Karşıda da on x artı on iki kaldı. Bunu da ikiye bölersek A eşittir beş x artı altı yapar. A'yı bulduk. Artık B'yi bulmak kolay. Yukarıdaki denklemlerden birinde A'yı silip yerine bunu yazacağım. A artı B'de yapalım. A neydi? beş x artı altı, bunu B sayısıyla toplayınca on x yapıyormuş. Şimdi bunların hepsini karşıya atarsam B burada kalsın. Denklem çözümü yapıyoruz. Ne olur? on x. beş x karşıya eksi beş x olarak geçer. Artı altı da eksi altı olarak geçer. Düzenlersem B eşittir. on x'ten beş x çıkarın. beş x kalır. Burası eksi altı. Evet. B'yi de bulduk mu? Evet. Bundan sonrası kolay. Ne diyordu? A çarpı B. A sayımız beş x artı altı çıkmıştı. B sayımız beş x eksi altı çıkmıştı. Hemen görmüşsünüzdür bu çarpım nedir? iki kare farkı. Birincinin karesi yirmi beş x kare eksi ikincinin karesi altının karesi otuz altıdır. Cevap yirmi beş x kare eksi otuz altı D şıkkı olarak çıkıyor.